Ben ikinci karı istiyorum.
Ramazan.
Ben bir tane karıyı
Ramazan bırak karıyı marıyı. Beğen bak. Kolanın da tutku püsküyünün de parasını alırım.
niye benim oğlum?
Alırım parasını.
Ne dükkanıma gelmedi?
Düğünün mü oldu la?
Evet oğlum, ben ağa, ağa yerleşte kız kaçırdım.
Bunlar saçı parası abi.
He, hayırlı olsun.
Ben muhtarın kızını kaçırdım. Ben muhtarım oğlum.
Vallahi mi?
Oğlum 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 ne?
Ben Bayburt'um.
O, sen bu adam senden büyük.
Ben gittim ağzına.
Oğlum ayak.
Muhtar beni ağızda yaptı, muhtar oldum. Ben kazandım.
Sen ne oldun kral abi?
Ben muhtar oldum. Ben muhtar adayım. Hem de her gidene mühür bastılar bile.
Ha. Mühürlü muhtar.
Mühür bastılar gidene.
Vay vay. İşte
Yabancı konuşuyor İngilizce.
I go this way, her house, by her house, by boy, I call out in the light.
Erzurumlu bizim Ramazan ve Kral abi buluşması. Evet.
I don't see you, my name is Ramazan.
Bu hangi dil oluyor Ramazan?
I said, her house, boy, I boy, I zoe come play, boy, her hold by.
Kral abi sustun. Susturdu bak seni.
Sıvay, sıvay.
Erzurumlu Bayburtlu'yu susturdu mu?
Sıvay, sıvay, sıvay. Sana, sana. Thank you.
Ramazan. Meymenet.
<laughs>